Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınlarından almış olduğum güzel bir polinom sorusuyla devam edeceğiz. En büyük dereceli teriminin katsayısı bir olan üçüncü dereceden Px polinomunun grafiği dik koordinat düzleminde verilmiştir. P iki eksi yedi olduğuna göre a kare eksi altı a ifadesinin değeri kaçtır diye bize sorulmuş. Polinomu bir incelediğimizde x eksenini A noktasında birde ve beşten büyük bir değerde kestiğini biliyoruz. Buraya da B noktası diyelim biz. P ikinin yedi olduğu verilmiş. Biz P sıfırın da eksi bir olduğunu biliyoruz. Polinomun üçüncü dereceden ve baş katsayısının bir olduğunu bildiğimiz için bu polinomu bir kurgulayalım. Px dediğimiz polinom baş katsayısı bir olan, kökleri A olan, bir olan ve B olan bir polinommuş. P ikinin eksi yedi olması durumunu bir inceleyelim. P ikinin geliyor buradan. iki eksi A çarpı iki eksi bir çarpı iki eksi B geliyor. Ve bunun bize soruda eksi yedi olduğu söyleniyor. Burayı açarsak dört eksi iki a eksi iki b, yani eksi iki parantezinde a artı b artı A B artı A B eşittir eksi yedi olarak verilmiş. Evet, dördü karşıya atabiliriz. Buradan eksi iki parantezinde a artı b artı a çarpı b'nin eksi on bir olduğu geldi. Bunu tutalım. Şimdi şu eksi bir, yani P sıfırın eksi bir olması durumundan bize ne gelecek ona bir bakalım. P sıfır eşittir eksi a çarpı eksi bir çarpı eksi b olur. Bu da eksi bir oluyormuş. Buradan a çarpı b'nin bir olduğu geldi. Yani yukarıdaki bulduğumuz denklemde artık şuranın bir olduğunu biliyoruz. Bize a'ya ait bir ifade sorulmuş. Onu da bir bakalım. Eksi iki çarpı a artı b. B yerine de bir bölü a yazalım. A çarpı b'nin bir olması dolayısıyla artı bir eşittir eksi on bir. Artı biri karşıya atar. Her iki tarafı eksi ikiye bölersek a artı bir bölü a'nın altı olduğunu görürüz. Burayı da a ile genişletelim. A kare artı a özür bir eşittir altı a. altı a'yı buraya biri de karşıya atarsak a kare eksi altı a'nın eksi bir olduğu sonucuna ulaşırız. Gayet güzeldi. Sorularınız olursa e, yorumlara yazmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum.